Evet, selam. Bugün ayın 16'sı. Geç yükleyebiliyorum videoyu. Şehir dışındaydım kısa bir süre. Siz muhtemelen saat 8'de ne geldiğini benden önce gördünüz bile. Ama gelin bir de birlikte bakalım. Hafta sonu ligi ödül değişiklikleri diyor. Güzel güzel. Başka da yeni bir şey yok herhalde. Kartlar güzel görünüyor, değil mi? Ben dizaynı sevdim bu yıl ya. Gerçi her yıl seviyorum yani, o yüzden <laughs> o konuda biraz tolereliyim yani. Görevler. Şeye de bakacağız bu arada. Dün videom vardı. Biraz alelacele olmuştu. Ses gitmiş. Onu fark etmemiştim. Onu yükleyemedim o yüzden. Ses böyle bir gidiyordu bir geliyordu falan. Dün ne geldi? Kupa geldi dün. Bugün gelen bir şey değil bu. Kupa yani ödülleri benim çok sevdiğim şeyler değil. Bu paketleri sevmiyorum. Yani 3 tane nadir varsa sevmiyorum. 6 tane varsa seviyorum. Şunlara bakmak lazım. 6 nadir paketleri ise bunlar iyidir de. 3 nadirse pek de şey değil açıkçası, cazip değil ama XP var, şey var. Bence şey de iyi. Şu oyun modu var ya, gizemli top mu ne? O da daha keyifli. En azından yeni bir <laughs> eğlence yani. Çok kızmadan, sinirlenmeden oynayıp geçebilirsiniz. Onun dışında yeni bir şey yok. Kupa zaten dündü, bugün değil. Burada yeni bir şey var mı? Yok. Burada yeni bir şey var mı? Dönümlerde de yok. Tamam. Gelişimler. Dün yoktu yeni bir şey. O yüzden çok bir şey kaçırmadık. Fullback swap. Ona bakacağız. Başka? Aynen. Bir tek o var. Ne diyor? Overall 87, max 89 hız. O ben kime çok iyi olacak biliyor musunuz? Havertz'i çöpe atmadıysanız eğer şu ana kadar bu gelişim eminim Havertz oluyordur. Evet, oluyor. Havertz sahipleri. Ara pas kazanıyorsunuz. Kademenin sarısını kazanıyorsunuz. Rakun kazanıyorsunuz. Mükemmel bir gelişim bu. İnanılmaz iyi. Keşke Havertz'im olsa dedim şu an. Onun dışında kim iyi olur kestiremiyorum ama 90'ın altında hızlı olup da iyi kart olan aslında kim var diye düşünmek lazım. Bakın bu da iyidir. Muhtemelen Selma Baş'a da bayağı değer kazanmıştır. Zayıf ayağı da 5 yapıyor bu arada. O çok iyi. Güzel. Rakun veriyor. Kademe veriyor. Ve sanırım sağ beke de geçebilir hale geliyor. Evet. Bu güzel bir gelişim olmuş. Dediğim gibi herkes Havertz yapacaktır bunda. Zaten oyuncuların yarısında var Havertz. O yüzden Havertz olanlara şimdiden tebrikler. Bence Cillop gibi bir oyuncunuz oluyor diyelim. Tamam. Bu bu kadar şimdilik. Beğendik Havertz. Güzel. Ee, Ya bence düşünmeden yapılır bu arada. Hani 100K bir şey değil o Havertz gelişimi için. Günlük girişi yapalım gelin beraber. Siz de yapın, geçmeyin. Videoyu kapatın gerekirse. <laughs> Sonra izlersiniz. İzlersiniz zaten sonra, sorun değil. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Ha, dün Cech gelmişti. Ona gelmiş. Ben yaptım bunları dün. Şeye saklıyorum. Team of the Season gelene kadar saklıyorum. Size de öyle öneririm. SBC yok mu bugün? Muniz, Bastoni, Essien. Ben mi görmedim? Bugün oyuncu yok gibi görüyorum. <laughs> Sadece şeyler yenilenmiş. Ee, işte 85 to player pick falan. Neyse, yok herhalde. Sonra bakarsak şey yaparım ben. Eklerim videoyu ama görmedim şimdilik. Konuşuruz yorumlarda olmadı. Şimdi Cech gelmişti dün. Onu videoya ekleyeceğim. Cech oyunun en iyi kalecisi bence arkadaşlar. Casillas'la beraber. Bu sene Van der Sar'ın yılı değil gibi düşünüyoruz. Çok kişi var böyle düşünen. Cech en iyilerden. Bu karta da 500K'lık fodder hiç fena değil bence. Fiyatı iyi. Sıkıntı şu. Bunu yaptığınızda eninde sonunda bence önümüzdeki bu ay içinde hatta kumar paketlerinden ya Cech ya Casillas denk getirirsiniz zaten diye düşünüyorum ben. O yüzden hani bunu yaparken hani verdiğiniz şeye değecek ama şunu da düşünün, muhtemelen şeyden denk getireceksiniz kaleci eninde sonunda. İşte şu kumar paketlerinden oyuncu icon seçimleri falan geliyor ya, onlardan bahsediyorum. Dolayısıyla yani çok üzüleceğiniz bir fiyat değil. Ucuz sayılır. İyi bir kaleci zaten. Kullanırsınız oyun sonuna kadar ama yani bilmiyorum, kumar çok seviyorsanız eninde sonunda kaleci denk geliyor. Tamam. Bugünün asıl olayı şeydi. Gelişimdi. O da güzel olmuş bayağı. Havertz sahipleri çok memnun olacak. Başka aklıma gelen emin değilim kim vardı ama eminim iyi birileri vardır çünkü gelişim bayağı iyi. Ee, şey, onun dışında paketleri saklıyoruz. Başka söylenecek bir şey var mı? SBC'lerde yeni bir şey yok dedik. Herhalde bu kadar ya. Baktım telefondan da bir şey gelmemiş gibi görünüyor gerçekten challenge'lara.
Tamam. İyi, kapatıyoruz o zaman bugünlük. Havertz sahiplerine tebrikler. <laughs> Kıskanıyorum da o yüzden sürekli tekrar ediyorum. Şimdilik iyi akşamlar. Dikkat edin. Yarın görüşmek üzere. İnşallah yeni video çekerim yarın. Vaktim olursa. Dikkat edin.